Lütfen akvaryum camlarına temas etmeyin.
Büyük parçaları onlar için ayırmış. Köpek balıkları niye yemiyor ya?
Değerli misafirlerimiz.
Yani İstanbul'da hepsi değil ama. Mesela Turkuaz var, Florya'daki var, MR var.
Lütfen akvaryum camlarına temas etmeyin.
Bir ara başlamıştı hani isim koyalım falan filan diye. Hatta benim falan koymuştuk.
Hayvan aslında hepsi oluyor ya.
Şey, vatozları çek.
Lütfen akvaryum camlarına temas etmeyin. Yer açık akvaryumda. Lütfen akvaryum camlarına temas etmeyin. Değerli misafirlerimiz, balıklar flaş ışığından olumsuz etkilenmektedirler. Lütfen flaş kullanmayınız.
Ya dokunuyor balıklara ya. Ne kadar güzel.
Sevgi.
Sevdi, evet.
Vatozlar bayağı aç ya.
Bakar mısın?
Orayı kapattılar. Anlaşıldı. Sahipte mi? Hı? Sahipte mi?
Görmüş olduğunuz bu ana tankın içinde bulunan canlıların beslenmesini yapıyoruz. İşte görmüş olduğunuz köpek balıklarının, vatozların, kemane ve diğer sürü balıklarının beslemelerini yapıyoruz. Daha öncesinden yaklaşık yani gün içerisinde yemlerimiz soğuk depodan çıkartılıyor. Oda sıcaklığına gelene kadar bekletiliyor ve daha sonra görevli arkadaşlar tarafından içerideki canlıların durumuna göre kilolarına ayrılıyor ve bize teslim ediliyor. Biz de görmüş olduğunuz, yine söylediğim balıkların beslemesini yapıyoruz bu şekilde. Eskişehir gibi denizin olmadığı bir memlekette deniz balıklarıyla birlikte Dalış yapıyor olmak ayrıcalık. Bunu da her gün yaşıyor olmak bizim için de bir ayrıcalık.
Burada çalışmaya başlayınca balıklarla daha fazla iç içe girdik. Yani buradaki yemleme esnasında yemleri balıkların ağzına kadar götürüyoruz gerekirse. Çünkü bazıları yem almak istemiyor. Biz onların ağzına kadar yemi götürüp onların beslenmesini sağlıyoruz. Bebek gibi bakıyoruz. Yani normalde bunlar vahşi hayvanlar tabii ama onlarla biz burada sıcak bir ortam oluşturduk. Yani tıpkı bir evde köpek beslemek gibi onları kendimize alıştırdık. Burada uyumlu bir şekilde yaşantımıza devam ediyoruz. Yani biz suyun içinde olduğumuz zaman balıklardan daha fazla biz ilgi çekiyoruz. İnsanlar bizi izlemekten zevk alıyorlar. Daha fazla alakadar oluyorlar. Hoşlarına gidiyor yani bizim anladığımız kadarıyla böyle suyun içinden baktığımızda bizi gördüklerinde çünkü toplanıyorlar, izliyorlar, merak ediyorlar. Ne yaptığımızı soruyorlar diğer görevlilere. Akvaryumun bakımını yapıyoruz. Tabii su üstünden müdahale edilemediği için su derinliği yaklaşık 3 metre. Biz de su altında işte bu kumların içerisindeki yem artıklarının falan sirkülasyonunu sağlayan sistemlerimiz var. Onlarla sirkülasyonu sağlıyoruz. İşte dekorların bakımını yapıyoruz. Daha iyi görünmesi için.